Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, Antakya Belediyesi Temizlik İşleri Şantiyesi'ni ziyaret ederek şehir genelindeki temizlik hizmetlerinde kullanılan araç, gereç, ekipman ve konteynerların modernize çalışmalarını yerinde inceledi.
Biz Antakya'da özellikle şehrimizin hem bir tarih kenti hem bir medeniyet şehri olmasını çok iyi biliyoruz. Bu kültürde büyüdük ama Antakya'mızın bu güzelliğini bütün dünya görsün. Yaşadığımız her noktanın tertemiz, pırıl pırıl olmasını, aynı zamanda özellikle çevre temizliğini çok önemsedik. Bu kapsamda biz gerek ibadethane temizlikleri, gerek park bahçe temizliği, gerekse cadde ve sokaklarımızın temizliği, aynı zamanda geceleri sabunlu suyla yıkama gibi birçok farklı hassasiyetleri gösterdik. Buna ilaveten iki tane çok kıymetli sanatçımızın yapmış olduğu özellikle çöp konteynerlarına çöpleri atmaktan genel anlamda imtina ediyoruz millet olarak. Elimize geçen her türlü çöpü sağa sola atmak, aynı zamanda sağa sola tükürmek, o konuda bir takım sıkıntılarımız maalesef var. İşte bütün bunları aşmak, daha böyle bir cazip hale getirmek, çevremize karşı daha duyarlı olup diğer insanlarımızın da toplumsal sağlığını düşünerek bu konuda çöplerimizi çöp konteynerlarına atma konusunda bir teşvik, aynı zamanda daha sıcak, daha sevimli bir hale getirme konusunda kıymetli sanatçılarımızın Antakya Belediye'mizde bir farkındalık oluşturmak, halkımızın bu konuda daha fazla dikkatini çekme konusunda çok güzel tasarımları, çok güzel kompozisyonları çöp konteynerlarında kullandılar. Ben onun için kendilerine hem Antakya'mız adına, hem belediyemiz adına, hem milletim adına kıymetli sanatçılarımıza, bizlere gösterdikleri bu ilgi, katkı ve desteğe sizlerin huzurunda milletim adına teşekkürlerimi sunuyorum. Çöplerimizi mümkün olduğunca çöp konteynerlarına atalım ve akşamları saat 20 ile 22 arasında çöplerimizi dışarıya çıkartıp kutularımıza koyarsak çevremiz daha temiz, daha güzel, sinek ve haşereye karşı daha önleyici tedbirler almamız mümkün olur ve çöp konusunda çalışan arkadaşlarımız araçları çok hızlı bir şekilde geceden bu çöpleri kaldırabiliriz. Böylece hem şehrin trafiğine hem çevre kirliliğine hiç olmazsa daha katkı verecek, daha güzel olacak bir ortam oluşturmuş oluruz. Ben çok teşekkür ediyorum. Hocalarıma eksik olmasınlar. Bu güzel, renkli, her birisi kendi içinde bir ayrı resim tablosu şeklinde olan ve bir sanat değeri taşıyan bu çöp konteynerlarımızı Antakya'mızın ana arterlerinin tamamında yerleştirdik. Bu yaklaşık 300 çöp konteyneri yapıyor. İhtiyaç olursa bunu daha da arttıracağız.